Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Hayrimatör'ün mezarına gideceğiz. Hayrimatör öldü biliyorsunuz ki arkadaşlar, Hayrimatör'ü öldürdük. Ve bugün de onun mezarına gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak eminim. Evet arkadaşlar, daha fazla hayrimatör hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Yorumlara hayrimatör yazan herkes tabii ki de kalp atıyorum. O zaman hadi daha fazla beklemeden gelin direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçtik. Gördüğünüz gibi her tarafta mezarlar var. Yani burada arkadaşlar, burada kimi bulacağız? Tabii ki de Hayrimatör'ün mezarını bulacağız. Ve Hayrimatör'ün mezarına gideceğiz. Bakalım hayrimatör bugün bize ne diyecek arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Evet bakın şimdi her tarafta mezarlık arkadaşlar. Bakalım Hayrimatör'ü görecek miyiz? Evet, Hayrimatör'ün mezarı nerede acaba arkadaşlar? Şimdi drone'la onu arıyoruz tabii ki de. Evet şöyle bir bakalım iyice. Sonra bir bakalım bakalım Hayrimatör'ün mezarını görecek miyiz? Hayrimatör gerçekten öldü mü arkadaşlar? Bu videoda anlayacağız şimdi. Evet her tarafa bakıyoruz. Gördüğünüz gibi her tarafta mezarlar var arkadaşlar. Burası çok büyük bir mezarlık. Ve bu mezarlıkta acaba başka karakterlerin de mezarı olabilir mi? Hayrimatör, hayrimatör öldü tabii ki de arkadaşlar. Ama ben çok güvenmiyorum öldüğüne. Bakalım ölmüş mü ölmemiş mi göreceğiz zaten arkadaşlar. Umarım ölmüştür yani. Umarım ölmüştür. Evet şimdi hey Hayrimatör'ün mezarı neredesin? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi acaba Sevim falan da mı burada olacak arkadaşlar? Ya yok ya, onların ne işi var ki? Aynen aynen arkadaşlar, belki mezarına gelmişlerdir. Basri amcayla falan karşılaşırsak çok kötü olur. O yüzden evet arkadaşlar bakın. Aa, orada bir şey var. Arkadaşlar orada bir şey var, gördünüz mü? Kırmızı bir şey. Olamaz. Orada ne var arkadaşlar, gördünüz mü? Evet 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 bakın şimdi Hayrimatör'ün mezarını bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer gözümden bir şey kaçarsa kesinlikle dakikasıyla ve saniyesiyle yorumlara yazmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bakın kesinlikle yazın arkadaşlar, gözümden bir şey kaçabilir çünkü. Evet şimdi Hayrimatör'ün mezarını arıyoruz. Hayrimatör'ün mezarı nerede acaba? Bakın arkadaşlar her tarafı arıyoruz ama bir türlü Hayrimatör'ün mezarını bulamadık. Bu kocaman mezarlıkta biz nasıl bulacağız? Aa! Aa o ne be ya? Arkadaşlar orada birisi var. O ne alaka? Aa arkadaşlar. Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar orada birisi dans ediyor. Ya ben yanlış falan mı görüyorum arkadaşlar? Gerçekten Allah, siz de görüyor musunuz bu arada? O dans eden kişi gördünüz mü siz arkadaşlar?
Olamaz. Evet, şimdi bakın çok garip bir yere geldik. Burası da mezarlık aslında ama burası böyle bir böyle çevrilmiş bir mezarlık arkadaşlar. Yani diğer mezarlıklardan ayrı bir mezarlık. Buranın nasıl bir özelliği var ben de hiç bilmiyorum inanın ki. O yüzden şimdi bakıyoruz bakalım oranın nasıl bir özelliği varmış ve orada nasıl mezarlar varmış. Evet, geriye döndük, iyice aşağı indik ve gidiyoruz. Umarım böyle giderken en aşağıda kimseyle karşılaşmayız. Aa, ekrana ne oldu? Ekrana ne oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Ekran siyahlaştı. Ne oldu ya? Allah Allah, ekran siyahlaştı arkadaşlar, gördünüz mü? Olamaz, olamaz. Evet, şimdi en aşağı indik ve etrafımıza bakıyoruz şöyle bir. Evet, arkamızdan önümüzden kimse bizi sıkıştırmasın arkadaşlar. O yüzden etrafımıza bakmamız gerekiyor. Evet, ilerleyelim. Evet, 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 evet. Bakın görüyor. Aa! Hayrimatör! Hayrimatör, Hayri! Senin burada ne işin var? Sen ölmemiş miydin? Arkadaşlar, Hayri'nin burada ne işi var? Ben şokum. Yani bunlar şaka mı arkadaşlar? Hayri'nin burada ne işi var? Arkadaşlar gördünüz mü siz de Hayri'yi? Olamaz. Gözlerime inanamıyorum gerçekten. Arkadaşlar mezarlığın içinde Hayri ile karşılaştık. Gözlerime inanamıyorum. Evet arkadaşlar, Hayrimatör gerçekten hayrimatör ölmüştü aslında. Ama arkadaşlar nedense karşılaştık tekrardan. Olamaz. Şimdi tekrardan karşılaşacağız diye çok korkuyorum. Bu sefer drone kameramıza zarar da verebilir arkadaşlar. Bu arada gene de Hayrimatör'ün mezarlığını arıyoruz. Bakalım Hayrimatör'ün gerçekten mezarlığını bulabilecek miyiz arkadaşlar? Bence e, bulamayacağız. Çünkü hayrimatör ölmemiş arkadaşlar. Biz öldü diye biliyoruz. Ama bence ölmüştür ya. Çünkü mezarı var diye biliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın mezarını bulacağız. Biz bu Hayrimatör'ün mezarını kesin bulacağız arkadaşlar. Siz bana inanın. Aa, orada birisinin gölgesi var. Arkadaşlar görüyor musunuz siz de o gölgeyi? Orada birisinin gölgesi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Orada birisinin gölgesi var şu an. Bakın bakın ayakları var. Öyle kocaman bir göbeği var. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arabaya bineceğiz ve Hayrimatör'ün gerçekten mezarlığın yanına gideceğiz. Ve bakalım o mezarlıkta gerçekten Hayrimatör'ün mezarını size göstereceğim. O zaman inanacağız. En iyisi gelin şimdi hadi arabayla mezarlığa gitme vakti.
Evet arkadaşlar, şimdi biz mezarlığın içine geldik. Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığının içine geldik arkadaşlar. Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığını bulmaya çalışacağız. Gelin arkadaşlar biraz mezarlık gezelim. Bu mezarlık baya büyük ve arkadaşlar burada baya bir mezar var. Bakın görüyor musunuz? Hiç böyle e, ismi yazmayan mezarlıklar bile var. Gerçekten bunlar aşırı korkunç. Evet arkadaşlar işte böyle mezarlık.
Buralarda mezarlık.
Bakın arkadaşlar burada ayağımızın bastığı yerlere çok dikkat ediyoruz. Çünkü buralar full mezar arkadaşlar. Bakın buraları görüyor musunuz? Buralar hep mezar arkadaşlar. Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığını bulmaya çalışacağız şimdi size. Bakın arkadaşlar bayağı da büyük bir mezarlık. Çünkü Böyle bir mezarlık arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çok ıssız gerçekten ve bir sürü mezar var. Bakın buralarda hep mezar. Hiç böyle buralara basmamaya çalışıyorum. Çünkü buralar hep mezar arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İki tane taş var. Yani burası mezar arkadaşlar. Ama kimse hiçbir şekilde su falan dökmemiş arkadaşlar. Ben şimdi Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlarını bulmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, iki tane taş var böyle. <gasps> Burası işte Hayri'nin mezarlığı. Arkadaşlar burası Hayri'nin mezarı. Bakın görüyor musunuz? İşte burası. Aha, işte burası arkadaşlar. Burası Hayri'nin mezarı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İki tane taş var. Bakın arkadaşlar, burası işte Hayri'nin mezarı. Burası Hayri'nin mezarı arkadaşlar. Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarına geldik. İşte burası Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarı, mezarı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada gerçekten bayağı bir mezarlıklar da var. Belki burada bayağı bir mezarlıklar var. Sesleri duyuyorsunuz zaten. Çok garip sesler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok garip çok garip bir mezarlığı var Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin. Göster burayı. Arkadaşlar burası gerçekten çok garip bir mezarlık. Sadece taşı var. Bakın sadece taşı var. Burada sadece taşı var. Biz en iyisi dua okuyalım ve birazdan su dökeceğiz. Amin arkadaşlar. Evet, duamızı da okuduk Rafadan Tayfa'daki Hayri. Birazdan biz buna su dökeceğiz arkadaşlar. Ama gelin ben size başka mezarlıkları göstereyim. Gelin mesela arkadaşlar, burası da mezarlık. Bir tane mezarlık burası da. Çok garip bir mezarlık. Gerçekten buraya kimseler bakmamış. İnsanlar ölüyor arkadaşlar ve öldükleri halde hiçbir şekilde mezarlık ya mezar yapmamışlar. Ve buralar full taş olarak kalmış arkadaşlar. Bakın buralar hep taş. İşte burası arkadaşlar. İşte burası Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığı arkadaşlar. İşte burası Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığı ve burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası burada şu an Rafadan Tayfa'daki Hayri yatıyor arkadaşlar. Burada Rafadan Tayfa'daki Hayri yatıyor ve birazdan biz şimdi buraya su dökeceğiz arkadaşlar. Ama eğer yerde hiçbir şey bulamıyoruz suya dair, dair. Suyu nereden dökeceğiz? Gel şimdi su dökmeye gidelim. Gel. Evet. Bak bak her taraf mezar. Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığına böyle elimizde bayağı büyük bir şişe var arkadaşlar. Biz buraya şimdi dua okuyarak su dökeceğiz. Rafadan Tayfa'daki Hayri gerçekten öldü arkadaşlar. Ve bakın mezarı burası, ben size gösteriyorum. Buraya böyle bakın suyun döküşünü göster. Böyle arkadaşlar, böyle su döküyoruz. Çünkü Rafadan Tayfa'daki Hayri ölmüş arkadaşlar. Ve biz buraya su döküyoruz. Bakın görüyor musunuz? Buraya arkadaşlar böyle su döküyoruz ve suyumuz bitti burada arkadaşlar. Biz şimdi birazdan bu suyu gene doldurur dökeriz. Ama gerçekten çok karanlık, çok değişik bir yerde mezarlıkta. Burası gerçekten çok ıssız ve kimse buraya gelmiyor arkadaşlar. Ve kimse buraya gelmiyor çünkü bakın arkadaşlar, buradaki mezarlıklar o kadar çok değişik ki. Buradaki mezarlıklara arkadaşlar kimse gelmiyor çünkü herkes aşırı korkuyor. Mesela gidelim göster.
Gelin gidelim başka bir mezarlığa. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Burada full taşlar var. Burada büyük kocaman bir taş var. Burada kocaman bir taş var arkadaşlar. Burası da mezarlık aslında ama kimse buraya su dökmüyor arkadaşlar. Çünkü burası o kadar garip bir mezarlık ki buraya kimse gelemiyor. O kadar korkunç bir yer. Bak göster etrafı arkadaşlar. Bir sürü mezarlık var ve hiçbirinin belki sadece taş olan yerler var arkadaşlar. Çok büyük bir mezarlık ama gerçekten buralar çok korkunç. Burada aşırı... Ah! Lan gerçekten arkadaşlar çok garip şeyler, çok garip sesler yaşıyor. Çok garip sesler geliyor gerçekten. Ben burada gerçekten bayağı korkmaya başladım. Gel bak bu mezarlığı gösterelim mesela. Bak, taş böyle bir tane bir şey düşmüş arkadaşlar ve aşırı korkunç bir mezarlık. Bakın buranın her tarafı mezarlık arkadaşlar. Biraz ileri gidelim bakalım. Bakın arkadaşlar burası gerçekten böyle bildiğiniz mezarlıklardan değil arkadaşlar. Burası gerçekten çok korkunç ve çok büyük bir mezarlık. Burası bayağı bir büyük mezarlık arkadaşlar. Bakın buraların hepsi mezarlık. Aa bakın burada da su var arkadaşlar. Buradan su dolduruyoruz ve her tarafı mezarlığa su döküyoruz arkadaşlar. Şimdi dolduruyorlar. Buradan su dolduruyorlar ve mezarlığa su döküyorlar. Mesela bu nasıl bir mezarlık arkadaşlar? Gelin inceleyelim mezarlığı. Burası arkadaşlar işte burası böyle bir mezarlık. Bakın arkadaşlar burada böyle bir taş var sadece ve ölüyü sadece buraya koymuşlar. Gerçekten çok yazık. Ben gerçekten şu an çok üzüldüm. Çünkü ne mezar taşı var ne bir şey var arkadaşlar. Hiçbir şey yok ve insanlar buradan yürürken çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü her taraftan mezar var ve mezar taşları hiçbir şekilde ismi ismi yazmıyor arkadaşlar. Ama biz Rafadan Tayfa'nın mezarını bulduk. Gelin bir daha gidelim mezara. Gelin arkadaşlar bu yüzden çok garip çok garip olaylar yaşamayız umarım. Rafadan Tayfa'nın mezarına gidiyoruz şimdi. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar biraz önceki su döktüğümüz şişeyle gelin bu şimdi bu şişeyle su dolduracağız ve Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarına şimdi su dökeceğiz arkadaşlar. Gerçekten burada dediğim gibi çok garip mezarlıklar var. Gerçekten çok garip mezarlıklar var arkadaşlar. Şimdi biz buna bu, o musluktan su dolduracağız ve gerçekten çok korkunç bir mezarlıktayız. Of arkadaşlar belki biz, bizim öldürülen karakterlerimiz Tom, Mommy Long Legs de buradadır arkadaşlar. Ve galiba böyle.
Evet.
Böyle mi? Evet arkadaşlar bakın böyle musluktan dolduruyoruz şimdi suyumuzu. Bakın şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Öncelikle arkadaşlar hiçbir şekilde su dökülmeyen mezara su dökelim. Gelin buraya kesinlikle su dökülmemiş arkadaşlar. Bu mezarı görüyor musunuz? Hiç kimse bakmamış. Adam ölmüş ama kimse su dökmeye bile gelmemiş arkadaşlar. Biz böyle bismillah, bismillah. Böyle su döküyoruz arkadaşlar. Biz buraya böyle su dökelim. Şimdi gelin arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarına bir kez daha su dökelim. Çünkü gerçekten çok çok arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarını daha böyle e, Korkunç bir mezarlıkta beklemiyordum ama burası gerçekten çok korkunç bir mezarlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafta kimse yok. Hani mezarlıkta bazen insanları e, ziyaret etmeye gelirler ama bu mezarlıkta kimse yok arkadaşlar. Bildiğiniz buradaki yatan insanlara, buradaki ölen insanlara kimsenin yanına gelmiyor. Gerçekten çok üzücü. Gelin biz Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarına su dökelim ve buradan akşam gece olmadan, biz gece olmadan çıkmamız gerekiyor. Çünkü eğer bir başka bir olaylar yaşayabiliriz. Çünkü burası gerçekten çok karanlık ve saat arkadaşlar dokuz, sekiz buçuk falan galiba arkadaşlar. Çünkü şimdi hava kararıyor ve biz buradan gitmemiz gerekiyor. Yoksa gerçekten çok garip şeyler olabilir. Mezarlıkta arkadaşlar daha fazla mezarlıkta videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmayın. Gelin Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarına. Biz de burası Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığı. Bakın bismillah, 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 bismillah. Evet arkadaşlar böyle Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin mezarlığına su döktük arkadaşlar. Umarım birisi birisi gelir ve bu mezarlıkları sular. Gerçekten ben çok üzüldüm arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar mezarlıktan gelen sesleri duyuyor musunuz? Çok garip sesler geliyor. Ben direkt bu videoyu burada kapatıyorum. Gerçekten hava karardı ve çok garip olayları geçebiliriz. Daha fazla mezarlık videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda da belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.